Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim Fatih Bey. <laughs>
Size ne ameliyatı yapacağız, biraz bahseder misiniz?
Tabii ben daha önce uyluk germe yaptırmıştım. BBL popo yaptırmak istedim ama BBL popo olmadı, bambaşka bir şey oldu. Sırtımdan da yağ almışlardı çok az. Onu düzelttirmek için, onların tekrar hepsini yaptırmak için tekrar sizi bayağı bir takip ettim, bayağı ve inceledim, videolarınızı seyrettim. Ve en doğru adres olacağına karar verdim. Size tekrar bunları düzelttirmeye geldim.
Peki şimdi siz estetik cerrahiye bayağı bir duyarlı, seven, bu işlerden hoşlanan bir kişi olarak bu tip uygulamaları yaptıracak olan kişilere neler tavsiye edersiniz?
Evet. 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 Bundan sonra şöyle bir şey yaptıracak oldukları kişiye çok iyi araştırsınlar ve fiyat olarak şey yapmasınlar. Kesinlikle ucuz fiyatmış, ben o kadar para vermem, ben ucuz yere yaptırırım demesinler. Yani fiyat düşük olmasın yaptıracakları. Fiyatı çok özen göstersinler ve yaptıracak oldukları kişiyi çok iyi araştırsınlar. Gitsinler, görüşsünler, bir daha görüşsünler, bir daha görüşsünler. Yani içlerine iyice sinene kadar görüşsünler bence. Bir de yapılan örnekleri incelesinler videolardan. Yani elimizde artık o kadar çok video var ki hepsini inceliyoruz. Sadece sizinkini değil, başka videoları da incelesinler. Ona göre karar versinler.
Peki siz hepsini incelediniz, yaptınız.
Ben inceledim, evet.
Nelerle karşılaştınız? Yani Fatih Dağdelen neden Fatih Dağdelen oldu?
Çünkü izlediğim birkaç videoda gerçek sorunlu olan şeyleri yapmışsınız, düzeltmişsiniz. Gerçekten çok güzel yapmışsınız. Bir de sizinle görüşmeye geldiğimde o kadar büyük bir sorun gösterdiniz ki bana. Yani onu o hale gelmiş olması, öncesi ve sonrasını gösterdiğiniz zaman dedim tamam, Fatih Bey'e yaptıracağım ben dedim. Onu gördükten sonra zaten bir daha hiç aklıma bir şüphe girmedi. Başka bir doktora da gitmedim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Evet, rica ederim.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.